Hayır, hayır, olmaz! Hayır, Sen de duydun olmaz, değil mi? Evet, sanırım spor salonundan geliyor. Hayır, olmaz, Şu anda beden eğitimi dersi yapılmalıydı. Olmaz, hayır, <laughs> Bir terslik var bu işte. Hayır, hayır, Gene bizim sınıfın kızları galiba. Hayır, olmaz, Bir bakalım salona. Hayır, olmaz, hayır, olmaz! Bu bizim salon. Hayır, olmaz, hayır, olmaz! <laughs> Mısın? Aa! Olsun. O... Ne oluyor burada Ayşen Hanım? Okulu ayağa kaldırdınız. Duyan yangın var sanacak. Siz müdür bey, yalnız okulunuzu mu düşünürsünüz? Öğretmenlerinizin ve öğrencilerinizin çalışma şartları, duyguları ve problemleri sizi hiç ilgilendirmez mi? Ağladım. Lütfen açıklığa kavuşturur musunuz sözlerinizi? Aa! Görüyorsunuz işte. Çocukların beni çok seviyor, istifa etmemi istemiyorlar. İstifa mı? Evet, istifa ediyorum. Bir okulda aynı dalda iki öğretmen olamaz. Bundan böyle bu salonun da öğretmeni Yonca Hanım olsun. <laughs> Yeter artık susun! Herkes yatağına girsin ve uyusun! <laughs> Bugünkü oyunumuz bu kadar şapşallar!